Yavaş. Toplayıcıya saldırıyor ya. Hayret bir şey.
Şerefsiz.
Onu aslında şey keşke toplayıcılar içte bıraksaydık.
Repair bassan iyi olur abi.
Efendim? Onların
Tamir bassan iyi olur.
hemen onları tamir basılmıyor diye biliyorum kankam ben. Bunların dışında şey yapayım mı beyler? Bir tur çekeyim mi?
Demir mi?
Hmm.
Demir.
Yetmez ki elimizdeki. Ha şey plank. Plank olur.
Plank de olur, şey de olur kanka. Yettiği kadar demir.
Demire yetmez abi, çok fazla var.
Kanka kaçı kaç kuruş onunla.
Şey yapabiliriz ama bu dıştakileri bir içe alabiliriz.
O olabilir. Dıştakileri içe alıp
Kankam dur bir bakayım bir kaç aymış. E kanka bunda bir şey yok ki. Bakalım kaç tane var demirim.
Her biri için bir külçe istiyor.
E tamam. Zaten çoğu yapık ki. Aha bak şu anda otuz küsür tane külçemiz var. Bak bir, iki, üç, dört,
otuz küsüre ben iki tarafı yaptıydım yeter.
yedi, sekiz, dokuz, on.
Demin otuz küsüre ben etrafı yani etrafı yaptım neredeyse.
Aa!
Sağ ve sol tarafı yaptım.
Ah Furkan gördün mü? Kanka
Şu öbür taraftakiler demirli mi?
hangiler?
Her yer her yer demirli.
Tamam, oralar içerisi şeyde kalıyor, tamam.
<clears throat>
Aha daha da arttı kanka. <laughs>
Çıkıntının etrafı yapmışım kaynak.
Efendim?
Ben de buradaki çıkıntı ne diyorum? Dürürürü. Aa ada ne yapıyorsun? Görüşürüz. Adayı teğet geçiyoruz mu? Geçiyoruz bak.
Geçiyoruz abi.
Geçiyoruz geçiyoruz. Kanka tamamen story odaklı gidiyoruz. Adalara ihtiyacımız yok artık ya. Bence ihtiyacımız yok. Var diyorsanız durun.
<laughs>
Çok büyük var.
Aynen. Bu normal ya. Abi toplayıcılar çok fazla doluyor ya.
Ping ya oluyor da yani yayını etkilemiyor. Demek ki oyunu etkiliyor direkt.
Aynen.
Çok takılıyor mu falan şey oluyorsunuz mu yoksa? Abartılı mı?
Yok, sabit oluyor. Mesela köpek balığı ısırdığında böyle
Birkaç saniye sonra mı geliyor? Etkisi.
bazen öyle oluyor aslına bakarsan. Bazen de beklediğinden erken yetişip ısırma başlatıyor.
Aynen.
Lan aldıktan sonra gelmesene, manyak mısın?
Açabileceğimiz yeni crafting var mı acaba şu an?
Bilmiyorum ki, yok herhalde. Ne gerekiyor? Ha, ne varmış? Bakayım. Yün bulmamız gerekiyor. Deri bulmamız gerekiyor.
Onu büyük şimdi gelecek ki adalarda.
İyileştirici merhem. Aa bak istersen Furkan sen de.
Ne?
Ha.
Öyle şeyler gerekiyor.
Hayvan edinmedikçe gerek yok bunlara.
Daha doğrusu yapamıyoruz hayvansız. Öyle diyelim. Abi plastik chest'imiz bile doluyor anasını satayım.
Şunlar şöyle git şuraya.
Son baktığımda bin metre vardı. Şimdi bakayım ne kadar kalmış.
Bir de bakıyorum çok uzaklaş.
beş yüz doksan.
Birazdan geleceğim. Na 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 na. Bu arada
<laughs> Niye üzerinize kapıyı çektiniz?
yok kanka, kimse yok ki burada. Aa, Ufuk da varmış.
Adam beni adam yerine koymuyor ya. Pislik.
Kimse yok çünkü.
Ben bir baktım böyle siz içerideyken kapıyı çektiniz dedim, ne oluyor?
Kanka
İffetim tehlike altındaydı. Zor kurtardım kendim.
seni ben şey yapar mıyım ya? Aldatır mıyım kanka? Ne biçim düşünce o?
<laughs> Şu an niye Furkan'a laf vurdun ya çocuğa?
Ya ben hiç öyle düşünmemiştim.
<laughs> Cafer'i sen tanımadın mı Furkan?
<laughs>
Cafer'in içindeki fenalığı.
Ya, yenge duymasın dediğini Ufuk abi. <laughs>
Cafer'in içindeki fenalığı kimse bilmiyor mu? Yengeye söyleyeken iyisi.
Sen fesatsın abi. <laughs>
Yok valla.
Yani sen benden ne alakası var?
Ya ya ya. Aaa. Koşamıyorum lan. Hah. Arkadaş su bitti mi de bu kadar koşamaz moda gelmesi o kadar garip geliyor ki.
Şuna
Kulaklığı artık kafama bağladım anasını satayım şeyine yapışkanla. Onunla şeyine bantla. Bantladım kanka resmen şu anda şey kulaklığı kafama.
hops. Ay şurada azıcık yatayım ya. Yoruldum.
Yoruldun mu? Kanka ne yaptın?
Adam çalışıyor ya.
Köpek balığı popişimden ısırdı. Ne yaptım? <laughs> Görmedin mi oradan atlayıp gelişimi?
Belli. Zaman. Hayda. Bizim sabahtan beri sürüyor kanka, bir şey olmaz, alıştık biz.
Ama siz alıştınız, ben alışamadım da. Köpek balığı ne yapıyorsun lan?
Alışırsın. Ya seve seve ya seve seve alışırsın.
Pişt. Köpek balığı ısıramıyorsun mu artık buraları? Lan. Buraları ısıramıyorsun mu artık? Ne oldu? Dişin mi acıyor? Öyle kalırsın işte. Öyle bakarsın.
Beyler bir uyku mu ya?
Uyku uyuyak. Ah merdiveni tutturamadım ya lan.
İşte. Kanka.
Tembelliğe bakar mısın Furkan, gel ya bak şu tembelliğe yatıyor ancak ya. Adam bur.
Ama sabah rüzgarın yönü değişebilir. Aa, senin üzerine çıkmış ya.
Üh.
Kanka o zaman boş ver.
Hayatta.
Ama şimdi rüzgarın yönü değişirse
O da kader mi?
Yani şu an rüzgar bizim tarafımızda. O güzel.
o zaman boş ver.
Bence biraz daha duralım.
Piş.
Aynen.
Sabah olana kadar en azından.
Ben yatıyorum ya. Boş ver, bunlar çalışsın. Hadi neyse gideyim, yoksa döverler. İkiye bir dayak yeme ihtimali yüksek.
Buralar.
yüz metre.
Aynen kanka, şu anda ben de ona baktım. Her an gözüktü gözükecek bu arada. O yüzden durdum ben.
Bataryayı nasıl dolduruyoruz acaba? Onu çözebildiniz mi?
Ee, sonra da ileride
İleride titanyum lazım.
Ha.
titanyum titanyumdan doldurabiliyorsun. Doldurma aleti var. Abi bu arada chest doldu.
Çamur. Patlayıcı toz.
Ee, aynen.
Tamam, hiçbir şey toplamayız o süre.
Kankam. Ben ikinci şey chest'i yaptım bu arada. Haberiniz olsun. Ee, odun chest'i. Tay tay.
Ee,
Ay.
Geldik.
bitkileri otomatik olarak sular.
Göründü kara.
Tamam kanka. Ben bir şu yaprakları bir şey yapayım. Bütün yaprakları iplik yaptım.
Kara göründü, kara göründü.
Kimin karısı gözüktü lan?
Ben mi fesatım yani? Kara diyorum, kara, kara.
Abi espri, esprilerin kanalı kapattırır yalnız. <laughs>
<laughs> O iyiydi. beş saat sonra çakozlamama rağmen iyiydi. <laughs>
Sıramı bekledim abi.
Adam dert ya.
Bir baktım Ufuk abi ne tepki verecek. <laughs>
İçin fesat diyorum işte. Adam her zaman böyle düzgün konuş lan. Kanalımı kapattırırsan var ya bittin oğlum sen.
Ben hiç.
Aa, o ne gemi mi direkt?
Aha gemiye geldik lan. Uuu, uuu lan.
O zaman güzel.
Fareler var kanka.
Şimdi dümeni de açarız.
Ney? Fare mi?
Ay, fare var ama ne fare.
Büyük fareler.
Aynen. Böyle. Senin kadar var herhalde Ufuk.
Arkadaşlar vurmayı niye açmadım ki ben? Bunu denize atardık kurtulurduk.
Ufuk senin kadar var yani.
Tamam önden seni göndereceğim. Peşinden ben gelip notları alacağım tamam.
Sıkıntı yok, ben giderim.
Seni ısırsınlar.
Hafif erkeksi bir bedenimle gidebilirim.
O fareleri biliyorum ya bir anda atlıyordu manyaklar. Ha kafamıza şu ışıktan yapmamız gerekiyor mu?
Ufuk abi.
Efendim.
Kanka ben
Live'da mı yanı yayındasın?
Dlive ve Twitch'te aynı anda.
Ee, KaRaGuC değil mi?
Hı hı, KaRaGuC.
Tamam.
Ee, şu kafa ışığı nasıl yapılıyor? Basit. Oo basit değilmiş lan.
basit lan.
Yapsan o zaman ikimize de. Furkan'la bana da.
Gelin orada yapayım. Var üstünde.
O zaman yap ya. Çünkü orada ışık gerekecek. Gittin mi sen?
Tamam gel gelin. Ben buradayım.
Şunu durduralım da. Hı. Durduruyorum Furkan.
Tamam.
Furkan gelin, ikinize de yaptım bu arada.
Tamam bir saniye.
Ne yaptın?
Şey kafa ışığı.
Oo mis.
Dur. Şuradan bir de
Hıyar gibi yapıyor.
İlk defa kullanacağım.
valla en çok karn doyuracak şey karpuz.
Kanka tavsiye ederim. Aa. Aha attım buraya beyler.
Dur lan bir gerek sabret.
Aha birininki burada, birininki burada.
Yanıma erzak aldım. Lazım olursa söylersiniz.
Aa ben hiçbir şey almadım ha.
Nerede?
Su alsaydım yanınıza.
Bulamıyorum.
Ben direkt karpuz aldım biliyorsunuz mu?
Aldım aldım. Ben de aldım karpuz. beş tane aldım. Bir tane büyük balık aldım.
Durun ben bir hemen su alayım yanıma. Bir de yiyecek mi yiyecek alayım mı? Ben de alayım da dur.
Bendekiler yeter, gel abi.
Gel gel bende de on tane karpuz var be.
Gel gel, bende daha başka yeri de var.
Bende on tane de karpuz var gel.
Başka
Tamam.
Doyarız.
Canım yeter.
Hep beraber dalalım.
Bence de.
Şimdi uykuyu açma vakti.
Bekleyin.
Furkan aman Cafer sen önden gel.
Hemen.
Önce seni öpsün.
Tamam kankam. Hemen ben bir kendime şuradan bir bir tane daha yapayım. Tamam.
Bıcık bıcık sesler gelsin.
Friendly Fire kapalıydı değil mi? <laughs>
Yürü git.
Kanka.
<laughs> Oku bana saplama. Kapalı kapalı. Yürümüşümüz çok komik ya.
Tam tam.
Aha yeni not bulduk. İyi iyi. Alın alın.
Benedict Einstein.
Burada olduk.
Bir şey buldunuz mu burada?
Valla iki tane bir ses kaydım bir şey geldi ama. Bir yanlış okumadıysam neydi o?
Authorized personnel only. Hadi gidelim.
Aa burada kesin şey çıkacak.
Lan.
Var mı? Bu, bir yerde fare çıkacak.
Ben ileriyi kontrol ediyorum. Siz orayı lootlarsınız.
Aha var var.
Aha var.
Ay tipe bak.
Ay.
Geliyorum.
Sessiz. Aha öldürdüm bile.
Şerefsiz fare pis. Tipi iğrenç ya. Aa başarım da geldi.
Tipini güzel yapmışlar ama ya.
O kadar büyük bir fare de yoktur be. Abartmışlar sanki bir tık.
Var lan. Benim bizim burada vardı.
Lan faresi dedikleri büyük de bu kadar değil.
Yani kanka lağım faresiydi. Anasını. Gördün mü var ya Ufuk sen don bile yapardın.
Aa şurada ne? Bir civata kesici gerekiyormuş.
Tamam kanka yapılacak.
Sen düz mü gittin?
Bunu görev gibi kanka.
Ha Furkan burada mısın sen?
Ben kapıları açamıyorum. O yüzden etrafı bir kolaçan ettim sadece.
Kanka etrafı kolaçan etmen lazım.
Burada bir kapı var mesela. Requires one blue key diyor. Herhalde dairelerden alacağız.
Kapıya girebiliyorsun abla.
Dikkat edelim. Dikkat edelim.
Her tarafı iyi toplayın. K M çıkıyor bu arada. Aha bak anahtar buldum.
Red key'imiz var. O burası içindir.
Red key var aynen. Nereden bildin lan?
Köşede yazıyor ya oğlum.
Yazdı canım. Şahit var.
<laughs>
Kanka burada var bir şey.
Aha.
Bir oda daha açılmış.
Fare pabucu yarım çık dışarıya oynayalım.
Çıkıyormuş ne diyorsun lan sen diye.
Şaka yaptım, şaka derim ben de.
Kaset var.
Dinlerik. Yürümemiz çok komik görünüyor ya.
Kanka bıçağı alamamamız saçma değil mi biraz?
Burayı açamıyoruz. Aç. Dikkat.
Aha. Makine şeyi buldum. Parçası.
Burası tam lamalık ya.
Çal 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 çal. Ya da al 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 al.
Allah Allah. Bir şeyler bulmam lazım kanka.
Ne? Gereken beş mekanik parça.
Gençler bolt cutter var burada. Bunu alın.
Nerede?
Burada.
Aldım.
Aynen lazım bir yerde.
Aldım biliyorum biliyorum. O en başta girdiğimiz yerde.
Alabilirsen.
Aa şurada da şeyler var. Kekiç falan var, alsaydınız.
Kankam alınmıyor işte.
Yok alamıyoruz.
Bak.
Blue key bulduk mu? Blue key
Yok.
Yok.
lazım bize. Blue key. Hmm.
Da şu içinde çıkabilir kanka.
Bak.
Belki başka yerdedir.
Şurada.
Geri döndünüz değil mi siz? Başa mı döndünüz?
Ufuk. Gelsene bir.
Kırmızı anahtar kimdeydi?
Geldim geldim.
Kırmızı anahtar.
Bende.
Geldim geldim.
Aa şey kesici vardı.
Aynen.
Kesiciyle kesersin.
Açtım açtım. Ah bak bu.
Ah sana mavi key. Aldım.
Al bir de kaset.
Kankam. Açtım. Oha yukarı çıkıyor kanka.
E, işimiz bitti mi bununla bırakmışız?
Hı hı. Atıyor direkt ya onu. Dur neredeydi?
Kanka.
Blue Key nerede lazımdı? Burada mıydı? Yukarı çıkıyoruz değil mi?
Gelin gelin.
Fare çıkacak burada.
O yüzde yüz.
Demin çünkü en son odadayken sesi geldi. Diye bir garip ses geldi.
Save aldı oyun.
Hmm. Ben de bir, bir hissettim.
Fark ettim. Bir dedim anasını. Ya ama
Bence çok ayrı da gezmeyek.
makine parçası beyler.
Makine parçası mı aldım?
Makine parçası şey yapmamız lazım, bulmamız lazım.
Bu dolaplar açılıyor görünmüyor. Bunlar da açılmıyor.
Buradan soldaki odaya girdim.
Kankam yukarı da çıkılıyor.
Nereye gideceğiz galiba?
Furki nerede? Yukarı mı çıktı?
Yukarı nereden çıkılıyor? Yukarıdan devam edeceğiz.
Aa.
Aa burada geliyor.
Çıktı fare nereden çıktı?
Cafer cebelleşiyor.
Kanka ben de fare. Yo kaçtım.
Anam. Ah.
Aynen bu yüzden kaçtım işte.
Yuh. Nasıl vuruyor lan şerefsiz?
Aa aleykümselam. Kankam senin
Senin, senin dedi kaldı ya lan.
bak ağzına sıçarım. Çocuğu. Şimdi belaya sokma benim ha.
Bir tanesi bastı seni geçti bana geldi lan direkt bence.
Evet ben ben bastım gittim kanka.
Aa kapı.
Hiç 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 affetmem. <laughs> Direkt basar giderim.
Ama buradan dışarıya çıkacağız.
Aa bir anahtar kartı diye.
Dışarıda yoktur bir şeyler.
bir x anahtar kartı diye bir şey çıktı.
Dışarıya sonra bakarız.
Hı hı.
Dışarıya çıkabiliyoruz buradan.
Çıkabiliyoruz ama burada bir şey yoktur herhalde yaratık tarzında. Burayı kontrol etmemize gerek yok.
Ben bir dışarı çıkıp bakayım.
Buradan öne öne gideriz buradan.
Bak bur e, burada yer var biliyor musunuz?
Buradan öne geçiliyor.
Neredesiniz? Şurada bir yer var da buraya geçmemiz gerekiyor mu acaba? Ayrı bir oda mı tek oda mı?
En, en yukarı. Aha.
Selam.
Gelin bir.
Ha.
Yukarı doğru bir yer daha gidiyor.
Size bir şey söyleyeyim.
Bunun da var bu arada.
Bir şey diyeyim mi? Şurada bir yerde bir oda var.
Aha böreklik suyun şurası. Yeşil kart var mı sende Furkan?
Nerede nerede?
Kart.
Ben hiç kart almadım.
Bana kırmızı bir şey kart geldi ama bu değil ya.
Şey yeşil yeşil.
Yok bu değil.
Hı, ben de değil.
Tamam o zaman devam bakmamız lazım kanka herhalde.
Kart. Requires one bomb.
Aynen bomba lazım.
Bomba. Bombayı nasıl elde edeceğiz?
Biraz elde ediyoruz herhalde. Bu makine parçaları bulmamız lazım.
Bakın şu alt katta alt katta bir şey var. Ee, neydi? Kriko gerekiyor diyor. Kriko'yu nereden buluyoruz?
Bize resmen diyor ki Bize resmen diyor ki Zula burada patlatacaksınız.
Makine part. Aynen kanka.
Aynen.
Aha. Lan siktir git.
Gene mi çıktı lan? Pislik. Neredeydi ya? Bir yerde bir oda gördüm de. Aa bak gelin bak bu var ya, bunu çekmemiz lazım herhalde. Arkasında bunun bir şey mi var?
Çekeceğiz, çekeceğiz.
Değil mi? O var.
Bunun için parça bulmamız lazım. Makine parçası.
Var Carjack.
Buna kriko istiyor.
Burada mesela oda var. Dışarı çıkabiliyoruz. Bu dışarının amacı vardır.
Orada oranın içinde de yaratık var.
Aynen şu an öyle.
Carjack he?
Kanka aşağı katta yaratık var.
Alt, alt katta mı?
Aleykümselam kardeş.